Yoğurtlu, cevizli kabak mezesi. Kabağın en zevkli hali. Afiyet olsun. Bu tarif diyet menülerinize ve çay saatlerinize renk katacak. Malzemeler: üç adet orta boy taze kabak, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı tuz, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir kase yoğurt, süzme yoğurt olursa daha güzel olur ve üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı, bir avuç kırılmış ceviz içi, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Kabaklarımızı rendeleyelim. Rendelediğimiz kabakları tavamıza ya da tenceremize alalım ve üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını dökelim. Biraz soteleyelim. Damak tadınıza göre tuz ilavesi yapalım. Rengi dönene kadar karıştıralım. Renginin yeşil kalmasına dikkat edelim. Hem besleyiciliği hem de o güzel hoş rengi kaybolmasın. Bu kıvamdayken ocağı kapatabiliriz. Kabak en güzel sindirilen, tok tutan, diyete en uygun olan sebzelerimizden bir tanesidir. Bu şekilde, bu tarifle kabağı daha zevkli hale getirebiliriz. Çok çabuk pişecektir. Fazla eritmeye gerek yok. Ilıdıktan sonra sarımsaklı yoğurtla buluşturabiliriz. Ilıyan kabaklarımızı servis tabağımıza alalım. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Damak tadınıza göre tuz da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Mayonez de yakışacaktır ama diyete uygun derseniz sadece sarımsak, tuz ve yoğurtla da hazırlayabilirsiniz. Üzerinin servisi için tereyağı, ceviz içi ve toz biberi biraz karıştıralım, pişirelim. Kızgın hale gelsin. Cevizi pek çok salata süslemesinde bu yöntemle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor tereyağında kavrulmuş toz biberli ceviz. Kokusu da muhteşem, tadı da. İstediğimiz rengi aldı, fazla da yakmadan ocağı kapatabiliriz. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim ve karıştıralım. Siz aynı tarifi havuçla da deneyebilirsiniz. Hatta kabaklara bir adet havuç da ekleyebilirsiniz. Daha renkli hale gelecektir mezeniz. Ve en son üzerine tereyağında kavurduğumuz pul biberli ceviz. Gerçekten çok şık ve lezzetli hale getirecektir. Klasik kabak tariflerinden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Yoğurtlu kabak mezesi. Kabağın en lezzetli hali.